Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli, muhteşem oyuncumuz, ünlü oyuncumuz Birce Akalay'ın bugüne olan yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Muhteşem oyuncumuz Birce Akalay'ın farklı farklı fotoğrafları hayranlarını beğeni kazandı arkadaşlar. Güzeller güzeli Birce Akalay'ın güzel görüntülerini görmek istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve beğeneceksiniz. İyi seyirler.